Evet, ikinci günümüzde Bedriye yarıştı. Şimdi ona puan verme zamanı. Arkadaşlarım söylediler ama ben de hatırlatayım. Bir yanlışlık olmasın. Masası da tamdı. Bir tek üzerini değiştirememişti. Yemeklerinde de eksik yoktu. Dolayısıyla yine üçten başlayacaksınız. Şimdi buyurun yazabilirsiniz. Puanlarınızı yazarken ben de size menüyü hatırlatayım ki unuttuğunuz, atladığınız bir şey olmasın. Haksızlık olmasın. Sütlü arpa şehriyeli çorbayla başladı bugün Bedriye'nin menüsü. Ara yemek kereviz salatası vardı. Mercimekli börek ve de zeytinyağlı Ege sarması. Sonrasında tuzda tavuk, kuşkonmaz, patates püresi, narlı rokalı salata, en sonunda da tiramisu yedik. Siz de tamamladınız. Değiştirmek isteyen var mı aranızda tereddütü olan, puandan emin olmayan?
Yok.
Tamam mıyız? Herkes tamam mı? Okey. Peki değiştirmek isteyen yoksa açık oylamaya Büşra'nın puanıyla başlatıyorum. En düşük kaç bekliyorsun Bedriye?
Yedi.
yedi. En düşük yedi bekliyor. Evet Büşra, açabilirsin.
Puanım altı.
altı kapatabilirsin.
Ee, çorbaya verdim. Beklentinizin de zaten çok aşağısında değildi.
Evet.
Ee, çorbaya verdim. Böreğiniz çok güzeldi. Bir de kereviz salatasınız ve güzel güler yüzünüze verdim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ama e, dün dört puan vermiştiniz değil mi e, Sa- Safter Bey'e?
Evet. Saftere dört.
Bu arada karşılarken masada çok güler yüz görmedim ama karşılarken güler yüzünüze.
Safter. Ha.
Karışık.
Benim masada da güler yüzüm vardı. Keşke bir puan daha verseydiniz.
Verdim. Verdim. Bir puan verdim.
Size cesaretinizden ötürü verdi, yarışmaya
Hmm, bir puan yani.
Bir puan
katılma
Yani
verdim.
Hmm.
cesaretinizden ötürü.
Safter Bey'le örneğin
Cesaretimi göreceksiniz yakında.
masama, sunumlarıma, yani Safter Bey'le masam falan bir miydi? E, İki puan fa- Safter Bey'den sadece bana iki puan mı fazla verdiniz?
Bir değildi. Safter Bey zaten yapamamıştı. Ben bir puanı gönlümden koptuğu için verdim.
Ha. Öyle gönlünden kopulunca oluyormuş.
Biraz önce size de verdim.
Allah Allah.
Bence gayet bonkör davranmış.
Aslında
Bana da yani hak ettiğim için değil, gönlünüzden koptuğu için verdiniz.
hayır, beğendiklerimi zaten söyledim size.
E, sadece iki şey mi diyorum yani?
Hayır, toplu bir hem fikir vardı ortada. Beğenilmeyen yemekler de vardı.
Tamam, teşekkür ederim.
Onlara puan bek...
Adaletli olduğunuza inanmıyorum. Teşekkür ediyorum.
Adaletli olduğuma inanıyorum.
Buyurun.
altı düşük oldu diyor Bedriye. Bakalım Gül'den kaç puan gelecek?
Yine bonkör davranmış.
Evet Gül, sen de paylaş puanını herkesle.
Ben de altı puan verdim.
Kapatabilirsin.
Neden altı puan verdim?
Yani tatlınızı beğenmedim, çorbanızı beğenmedim. Tadını beğendim ama içinde dediğim gibi hani şeyler vardı. Ondan sonra sadece kereviz salatanızla ve sarmanızı hani biraz ince olup ama içinde eksikleri vardı. O yüzden iki puan buna verdim.
Böreğimi de beğenmediniz.
Siz dolmayı beğenmediniz ki.
Yok. Ben böreği beğenmedim. İçi çok kuru dedim.
Allah Allah. Niye kur?
Çok güzel olmuş, sadece içinde bir şey
İçinde
Hayır ben
aradım dediniz.
Dediniz. Biz de dedik ki ne gerek var, bir şey aranmaz bunun için, böyle olur.
Hayır bir de her şeyi beğenmemiş, bir şey beğenmiş.
Evet. Evet, kayıtlarda var.
ben sadece ara yemeğin ara sıcağında beğendim diyorum hani. O kereviz salatasını beğendim.
Çorbayı da beğenmemiş.
tamam, kereviz salatasını beğendiniz.
Çorbayı beğenmedim. Evet.
Böreğin içinde bir şeyler, yapışkan bir şeyler var dediniz.
Yok ço dedim ki içinde e, o neydi?
Hoşlanmadım.
Yeşil mercimek çok kuru dedim.
E iyi o zaman, bu kadar beğenmemesine altı gene iyi vermişsin bu kadar sayınca.
Bence de bayağı
Hayır ben
Aynen.
bonkör.
Bence daha çok şey beğendin yani.
sadece iki...
Evet.
Değil mi?
Hayır tatlıyı mesela beğenmedim, yemedim bile.
Yani beğendiğin, beğenmediğin ve puan arasında uçurumlar var.
Sadece aldım yani koydum. Hani
Va- Adaletli olduğunuza gerçekten inanmıyorum.
Peki.
İnanamıyorum yani.
yok
Bence gerçekten
İnanamıyorum.
yani.
adaletli, adalete yakınlar yani.
Yedi, ha, yediler, çok beğendim dediler. Dün hani size demediler.
Yakınlar değiliz, yakınız.
Hiç kimse demedi. Beğen, beğenerek yediler mi şimdi Safter Bey?
İşte adaletsizliği biz dün gördük.
Ha, işte
Bugün adaletsiz değil şu an masa. Bence.
adaletsiz insan her zaman adaletsizdir Safter Bey.
Ama dün zaten yemeğinizi yapamadınız.
Bence öyle değil.
Biz zaten o puanı hani bir puan bir mecbur olduğumuz için verdik.
Peki. Devam ediyoruz Safter'in puanıyla.
Buyurun.
Evet, Safter deminki puanları savunduğuna göre o ama olmadı şimdi.
Puanım dört.
Bu ne? Kapatabilirsin. Hi.
Ya siz bizim altımıza laf söylüyorsunuz.
Bir saniye.
Buyurun.
Ben bir yorumumu yapayım.
Tabii.
O.
Ee, yemeklerin arasında tamamen gerçekten çok beğendiğimi söylediğim börek vardı. Onun haricinde hayır.
Kereviz salatasını da beğendin. Niye?
Kereviz salatasının içinin diri olduğunu söyledim. Çok kıtır kıtır olduğunu söyledim.
Aa.
Ee, tatlı güzeldi. Ben o tatlıyı yerim ama o tatlı muzdu. Tiramisu değildi. Onun haricinde çorbadan un ve e, sürekli tavuk aldığını.
Çorba. Ama onu bir tek de sen söyledin. Biz hiçbirimiz öyle bir un tadı falan yok. Gayet güzeldi çorbası.
Yani ben ben aldım.
Dört olur mu buraya ya? Hii. Çok haksızlık. Çok düşük puan.
İşte
Ben hak ettiğini
Dört.
adaletsiz diye
düşünüyorum.
Evet.
Zahter Bey'e diyebilirsiniz. Benden alın.
Zahter değil kız, Safter.
Ha siz çok adaletsizsiniz.
Safter Bey.
Daha adamı bile söyleyemiyor.
Onun çayı var o Zahter'in.
Safter Bey.
Olabilir, olabilir. Ama dört çok düşük oldu değil mi Bedriye?
Evet, çok düşük oldu. Hiç yani beklemiyordum. Hiç adaletli e, puanlar vermediniz. Hiç olmadı.
Dört çok düşük.
Hiç olmadı.
Biz bence Büşra'yla iyi bir puan verdik size.
Peki.
Bence vermediniz.
Tabii altıya nazaran dört çok düşük oldu, olmadı.
Bence.
Bakalım Batuhan'dan kaç puan gelecek? Son puan.
Evet Batuhan, sen de son puan olarak göster bakalım kaç vermişsin.
altı puan verdim.
Kapatabilirsin.
Çorba, börek ve masa düzenine ekstra birer puan verdim. Olumlu şeyler vardı, olumlu noktalar vardı. Lakin olumsuz noktalar da vardı. Mutfağın hijyeni, salatanın hijyeni. Aslında tavuğunu pişirebilmeniz benim için olumlu bir noktaydı ama olumsuz noktalarla birbirlerini törpülediler. Ama çorbaya ekstra bir puan vermek istedim, böreğe ekstra bir puan vermek istedim, masa düzeninize ekstra bir puan vermek istedim ve altı puana uygun buldum.
Masa düzenine zaten üç puan veriliyor.
Yetiştirmesine e, üç puan veriyorum.
Evet.
Ama üzerine yetiştiremedi.
Sizinki...
Evet. Nasıl?
Efendim?
Üzerine yetiştiremedi ama.
Ondan puan mı
Ben üzerine puan veriyorum
Ondan puandan
kıracaksınız yani?
demedim ki.
kırılmıyor ki.
Masa düzenine ekstra puan verebilirim ve masa düzenine ekstra puan vermek istedim.
Ama Batuhan Bey, sizden
Safter Bey'inkiyle
Tamam.
ben çok ümitliydim çünkü çok güzel yorumlar yaptı ve e, güzel yedi yani isteyerek ve çok mutlu oldum.
Daha mı yüksek bekliyordun?
Hani puan vereceğine değil ama beğendiği için çok mutlu oldum. Çok büyük hayal kırıklığı, özellikle sizden. Hani şu üç arkadaş beni şaşırtmadı ama siz beni şaşırttınız.
dün dün dörde dört puan verdi herkes. Ee, ben üç puan verdim. Bugün altı puan verdim. Çünkü dün puan verilecek hiçbir şey görmedim Safter Bey'de.
Hı hı. Yok. Evet.
Tamamıyla yapması gerekeni yaptığı için üç puan verdim.
Evet.
Sizde lakin farklı şeyler vardı, güzel şeyler vardı.
Onu siz vermiyorsunuz. Sistem veriyor zaten.
Ee, benim üstüne ekstra, ekstra,
Size herhangi bir puan vermedim.
Sistem veriyor. Yani format gereği evet, zaten üçten başlatıyorsun mantık olarak, evet.
ekstra eklemediğim puan benim vermediğim puan.
Siz hiçbir puan vermediniz.
Evet.
Böyle nitelendirmemiştik.
Siz hiçbir puan vermediniz yani.
Güzel, sistemin zaten öngördüğü koşullardan birisi de bu. Peki, eline emeğine sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Olanlar da vardı, olmayanlar da var ama dördü hiç yani beklemiyordum.
Ayaklarınıza.
Çok şaşırdım.
Evet, ben de hiç beklemiyordum. Ben de çok şaşırdım.
Peki. Afiyet olsun diyelim. Kim yarışıyor bakayım yarın?
Ben.
Sen. Hadi bakalım, Büşra'dan ümitliyiz. Beklentiler yüksek. İki tane el açmam var dedi. Yarın göreceğiz. Sizlere afiyet olsun. İyi akşamlar.